Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi, bu dünyada yoktur eşi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban. Tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Sabah yeli ılgıt ılgıt eserken, seher vakti bir güzele vuruldum. Al dudakta inci dişi, bu dünyada yoktur eşi. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban. Tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Ye ye ye. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban. Tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Akşam oldu, gün kavuştu sessizce. Dedi güzel, ayrılık vardır bize. Uzakta bir baykuş öttü gül bahçemde diken bitti. Seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban. Tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Ha ha ha. Ye ye ye. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban. Tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Ye ye.